Wista Bilişim kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA 23'te antrenman modunda kamera gelmeme sorununu çözeceğiz. Gördüğünüz gibi antrenmanımıza başladık ama kamera açısı değişmedi. Bunun için Options'a basıyoruz ya da ESC'ye duraklatma. Menüye çıkıp girdikten sonra kameramız düzeliyor. Şöyle açalım ortamızı da. Daha sonra yine kameramız bozuluyor. Yine ESC'ye basıp Options'a basıp duraklatma menüsüne çıkıp girdiğimizde kameramız düzeliyor. Ve şöyle bir tane daha orta açalım. Allah'ım ya. Yine bozuldu. Yine aynı <laughs> şekilde yapıyoruz. Maalesef bu bir hata. Böyle sürekli yapıp yapıp duracağız şimdilik ama ileride tabii güncellemeyle düzeltilirse düzelebilir. Yine aynı şekilde oldu. Yine Options yapıp kamerayı düzeltebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler, iyi oyunlar.